Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, yirmi beş ile otuz bir Ağustos haftasına adım atarken gökyüzünün sizlere sunduğu tabloyu derinlemesine ele alacağımız bu uzun ve kapsamlı yorumda, tıpkı bir haber bülteninde olduğu gibi en ince detaylarıyla aktarıyorum. Sizler, su elementinin en sezgisel, en derinlikli ve en ruhani burcusunuz. Balık olmanın getirdiği o hayal gücü, empati, şefkat ve sezgi gücü bu hafta bir kez daha hayatın merkezine oturacak. Ancak bu kez yalnızca duyguların dalgalandığı bir dönem değil, aynı zamanda geleceğe dönük adımların da şekillendiği, zihinsel berraklığın arttığı ve kalbinizdeki sorulara yanıt bulabileceğiniz bir süreçle karşı karşıya olacaksınız. Haftaya giriş yaptığınızda gökyüzünde su enerjisinin yoğunluğu hissedilirken, Venüs ve Merkür'ün etkileri sizin özellikle iletişim kanallarınızı ve ikili ilişkilerinizi güçlü bir şekilde etkileyecek. Kimi balıklar için bu hafta bir duygusal yüzleşme zamanı olurken, kimileri için de kariyerle bağlantılı yeni fırsatların ortaya çıkışı gündeme gelecek. Balık burcu olarak sıklıkla kendi iç dünyanıza dönme ihtiyacı duyarsınız. Bu hafta ise hem içsel yolculuk hem de dış dünyaya açılma arasında güçlü bir denge kurmanız gerekebilir. Adeta bir televizyon ekranından canlı yayınlanan bir gelişme gibi, yaşamınızın perde arkasında neler olup bittiği artık daha net bir şekilde gözler önüne serilecek. Şunu bilmelisiniz sevgili balıklar, yirmi beş otuz bir Ağustos haftası sizlere sakin kal ama dikkatle izle diyor. Özellikle haftanın ilk yarısında duyacağınız bazı haberler, alacağınız bazı kararlar ve yaşayacağınız küçük ama etkili gelişmeler, önümüzdeki ayların seyrini değiştirebilir. Bu yüzden sezgilerinize güvenmek kadar gerçeklerle yüzleşmeye de hazır olmanız gerekiyor. Gökyüzü size sürekli aynı mesajı yineliyor. Hissedin ama aynı zamanda mantığınızı da devreye alın. Bu, özellikle iş ve finans konularında çok daha kritik hale geliyor. Çünkü önümüzdeki günlerde hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için atacağınız adımların temeli tam da bu dönemde atılacak. Bu haftayı bir deniz yolculuğu gibi düşünebilirsiniz. Sakin sularda ilerlerken aniden çıkan bir rüzgar yelkenlerinizi şişirecek, sizi daha hızlı ilerlemeye teşvik edecek. Ancak aynı zamanda dalgaların arasında pusulanızı iyi kullanmanız gerekecek. İşte bu pusula, sezgilerinizle mantığınızın birleştiği noktada olacak. Balık burcunun en büyük gücü olan empati ve fedakarlık duygusu bu hafta daha da öne çıkacak.
Bir dostunuz, bir aile bireyiniz ya da bir iş arkadaşınız sizden destek bekleyebilir. Siz ise bu süreçte hem başkalarının yaralarını sarmak hem de kendi yolunuzu çizmek arasında hassas bir denge kuracaksınız. Sevgili balıklar, bu uzun girişte şunu da özellikle vurgulamak isterim. Bu hafta sizi içsel anlamda büyüten, duygularınızı olgunlaştıran ve hayatın büyük resmine bakmanızı sağlayan etkiler gündemde olacak. Ruhsal dünyanızla dış gerçeklik arasında köprüler kurma zamanı. Kalbinizin derinliklerinde sakladığınız arzular artık yüzeye çıkmak istiyor. Bir anlamda içinizdeki sanatçı, şair, hayalperest ya da sezgisel rehber kendini göstermeye hazırlanıyor. Bu yüzden kendinizi bastırmayın, yaratıcı yönlerinize kulak verin. Çünkü gökyüzü size yalnızca duygusal değil, aynı zamanda ilham dolu bir hafta vaat ediyor. Kısacası sevgili balıklar, yirmi beş otuz bir Ağustos haftasına girerken gökyüzü sizden sabır, sezgi ve cesaret istiyor. Bu hafta hayatınızdaki küçük tesadüfler, karşınıza çıkan semboller ve beklenmedik konuşmalar aslında büyük mesajlar taşıyor olacak. Sizi adım adım geleceğe hazırlayan bu işaretleri görmezden gelmeyin. Ve unutmayın, tıpkı bir haber bülteninde en önemli manşetin tüm dikkatleri üzerine çekmesi gibi, sizin de hayatınızda bu hafta bir konu öne çıkacak. Kendi gerçeğinizle yüzleşmek ve yeni bir yön çizmek. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir. Yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sevgili balık burçları, yirmi beş otuz bir Ağustos haftasına hoş geldiniz. Bu hafta sizin için adeta içsel bir yolculuğun kapılarını aralıyor. Haber spikeri ciddiyetinde ama aynı zamanda ruhunuza huzur veren ve sizi güçlendiren bir anlatımla söylüyorum. Hayatınızın bu dönemi hem kalbinizi hem de zihninizi yeniden yapılandırabileceğiniz, geçmişteki yükleri bırakıp yepyeni başlangıçlara adım atabileceğiniz bir zaman dilimi olacak. Aşk ve ilişkiler. Balık burçları için aşk, bu hafta derinlikli bir sahneye dönüşüyor. İlişkilerinizde görünenden çok daha fazlası var. Duyguların gölgesinde kalmış gerçekleri yüzeye çıkarma zamanı. Partneriniz varsa, birbirinize karşı çok daha içsel bir bağ hissedebilirsiniz. Kalbinizin derinlerinde sakladığınız ihtiyaçları, özlemleri ya da hayal kırıklıklarını dile getirmekten çekinmeyeceksiniz. Bu hafta konuşmalarınızda gözyaşları, duygusal yoğunluk ya da kalbinizi ferahlatacak itiraflar olabilir. Eğer ilişkinizde sorunlar varsa, bunları şifalandırmak için gökyüzü sizi destekliyor. Bazen bir özür, bazen bir teşekkür ilişkide yılların yükünü hafifletebilir. Sizden beklenen, kaçmak yerine yüzleşmek. Çünkü bu yüzleşme, aslında ilişkinizin yeni bir aşamaya taşınmasını sağlayacak.
Bekar balık burçları içinse aşk bu hafta adeta ruhsal bir deneyim gibi geliyor. Kalbiniz yalnızca yüzeysel bir yakınlığı değil, gerçek anlamda bir ruh eşi bağlantısını arıyor. Bu hafta karşınıza çıkacak biri, ilk anda farklı, sıra dışı veya biraz da hayalci görünebilir. Ama bu kişi kalbinizde çok derin bir titreşim bırakabilir. Özellikle hafta ortasından itibaren sosyal çevrenizde ya da iş ortamınızda gelişen tanışmalar kalıcı bir iz bırakabilir. Uzun vadede aşk hayatınızda çok katmanlı bir dönüşüm sürecine girdiğinizi söylemek mümkün. Önümüzdeki günlerde duygusal anlamda daha olgun, daha bilinçli ve daha kararlı bir hale geleceksiniz. İş ve kariyer. Balık burçları için iş ve kariyer konuları bu hafta sezgilerinizin öne çıkacağı bir alan olacak. Çalıştığınız ortamda bazı gizli planlar, arkadan dönen konuşmalar ya da perde arkasındaki gelişmeler gündeme gelebilir. Ancak siz, detayları görme ve hissiyatınızla doğru kararı verme konusunda çok güçlü olacaksınız. Özellikle yaratıcı alanlarda çalışan balık burçları için bu dönem büyük bir fırsat. Hayal gücünüz, ilhamınız ve duygusal derinliğiniz sayesinde ortaya koyduğunuz işler büyük beğeni kazanabilir. Bir sunum, proje ya da yaratıcı fikir sizi beklenmedik şekilde ön plana taşıyabilir. İş arayan balıklar içinse bu hafta umut verici. Daha önce kaçırdığınızı düşündüğünüz bir fırsat yeniden gündeme gelebilir. Belki de uzun zamandır beklediğiniz bir kapı açılacak ve sizi yeni bir yolculuğa çıkaracak. Maddi anlamda ise biraz daha dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarda duygusal kararlar vermek yerine daha gerçekçi davranmalısınız. Bugün alırım, sonra bakarım yaklaşımı ay sonunda bütçenizi zorlayabilir. Sağlık ve yaşam. Sevgili balıklar, bu hafta bedeninizin size verdiği mesajlara kulak vermeniz çok önemli. Özellikle uyku düzeniniz ve beslenme alışkanlıklarınız yeniden gözden geçirilmeli. Ruh haliniz, fiziksel sağlığınızı çok doğrudan etkileyebilir. Duygusal yoğunluklar zaman zaman enerjinizi tüketebilir. Bu yüzden kendinize sakinlik alanları yaratmalısınız. Meditasyon, yoga ya da doğada yapılacak kısa yürüyüşler bu hafta size çok iyi gelecek. Ayrıca su elementiyle temasınız, örneğin deniz, göl ya da sadece bol su içmek ruhunuzu da arındıracak. Psikolojik anlamda ise kendinizi fazla eleştirmekten vazgeçmelisiniz. Kusurlarınıza değil, güzelliklerinize odaklanın. Çünkü gökyüzü size bu hafta boyunca kendini sev mesajını veriyor.
Sevgili balıklar, yirmi beş otuz bir Ağustos haftası sizin için duygusal derinliği, yüzleşmeyi ve yenilenmeyi beraberinde getiriyor. İlişkilerinizde daha samimi ve içsel bir bağ kurarken, iş hayatınızda sezgilerinizi takip ederek öne çıkacaksınız. Sağlık ve yaşam alanında ise ruhsal ve bedensel şifalanma sürecine adım atacaksınız. Bu hafta unutmayın, hayalleriniz sizin en güçlü gerçeğinizdir. Onları küçümsemeyin, çünkü siz hayallerinizi büyüttükçe evren de size büyüyecek fırsatlar sunacak.